Polisler geldi götürüyor. Ne yapacaksınız? Kaçacak delik mi arayacaksınız? Gizlenecek yer mi arayacaksınız? Hayır. Serbest. Huzur içerisinde tam bir cesaret ve metanetle bizi nereye götürürseniz götürün, biz doğru söyleyecek, hakkı söyleyecek, şeriatı söyleyecek, şeriatın Allah kanunu olduğunu söyleyecek ve aynı zamanda onun şahitliğini yapacağız. Yoklayın kendinizi. Böyle bir cesarete sahip misiniz? Bir kimse Allah'a ve peygamberlerine iman ettim dedi mi, artık Allah'ın indinde onun ismi şahitlerin defterine yazıldı. Şahitlerin defterine yazıldı. Korkmadan tam bir cesaret ve metanetle evet biz müminiz. Siz ne yaparsanız yapın biz şeriat taraftarıyız. Şeriatın hakim olmasını istiyoruz. Şeriatın devlet olmasını istiyoruz. Allah'a ve peygamberlerine iman etmenin bir neticesi bu. Lehum ecruhum ve nuruhum. Eğer ücret ve nur istiyorsa, karşısındaki sayfada nurdan bahsedilmişti. Ahiret hayatı karanlık. Mezardan çıktınız, nereye gideceğini bilmiyorsunuz. Yol, iz belli değil. Zifiri karanlık. Herkes ışığını, ateşini, nurunu bu dünyadan götürecek. Yoksa karanlıkta kalır ve arkadan durun, eğlenin, biz de sizin nurunuzdan istifade edelim diyen Allah korusun münafıklardan olur. Fayda da vermez. Ne diyor Allah? Lehum ecruhum. Onlar için ecir vardır. Yani cennet vardır. Yaptıkları imanın, amelin mükafatını görürler. Ve aynı zamanda nurları da vardır. Mezarlarından kalkıp mahşere giderken önlerinde ve sağlarında nurları yürür. Vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina. Ama o kimseler ki onlar kafir oldular. İnkar, inkara saptılar ve kezzebu bi ayatina, ayetlerimizi tekzip ettiler. Dinlemediler. Allah'ın kitabına, Allah'ın ayetlerine bakmadılar da kendi kafalarına göre hayat düsturu, anayasalar, kanunlar çıkardılar. Kanunlar yaptılar. Allah'ın ayetlerine ve gelen kitap, Allah'ın ayetlerine ve gelen kitaba iman etmediler de ne yaptılar? Kendi kafalarına göre kanunlar, anayasalar yaptılar. Bunların durumu ne? Mevla cevap veriyor. Ulaike eshabül cehim.
Onlar da cehennemin adamlarıdır. Cehim, yedi cehennemden biri. Cehim adlı cehennemin sahipleridir. Ayrılmazlar. Çıkmaları mümkün değil. Çıkmaları mümkün değil. Mevla-i Müteal cümlemizi böyle bir duruma düşmekten muhafaza buyursun ve böyle bir durumda olanların şerrinden de bu ümmeti muhafaza eylesin. İki tip insan, bir üçüncüsü yok. İki tip insan var. İman cephesi, küfür cephesi. İman safı, küfür safı. Küfrün yerine şirk kelimesini kullanırsak daha isabetli olur. Bir insan ya mümindir ya müşriktir. Ya iman sıfatına sahiptir ya şirk sıfatına, putçu olma sıfatına sahip. Bu hususta yazılar çıkacak. Bekleyin. Kimse kendisini aldatmaz. Ya iman cephesindedir ya kafir cephesindedir. İkisinin ortası yok. E, münafıklar var, onlar da küfür cephesindedir. Görünüşte iman cephesinde iseler de, Müslümanların aralarında yaşarlarsa da, fakat gerçekte ve hakikatte onlar da birer kafir ve aynı zamanda küfür cephesinde. İki cephe. Ya mümin ya müşrik. Başka ifadeyle ya Müslüman ya putçu. Üçüncü bir şık yok. Kim mümince iman cephesinde? Şeriatı bir bütün olarak almış, bir bütün olarak kabul etmiş ve bir bütün olarak yaşıyor. Bir yerde başka, bir başka yerde başka yok. Her yerde. Allah davasına sahip. Bir ayağı camide, bir ayağı Anıtkabir'de olamaz. Böyleleri şirk ve put cephesindedir. Sade böyleleri mi? Ve bunları beğenen, bunların arkasında giden, bunları destekleyenler de öyledir. Yazmıştık ve söylemiştik. Kalbinde, daha başka ifadeyle kalbi Anıtkabir'de olan olanlar isterse yüzlerce, binlerce sefer ben de Müslümanım desin, hangi cephededir söyleyin? Şirk cephesinde, put cephesinde. Şirk safında, put safında. Keza, demin dedim, çok dikkatli olun. Bir ayağı camide, bir ayağı Anıtkabir'de. Olanların yeri de, safı da neresidir? Şirk. Şirkin safıdır. Putun ve putçuluğun safıdır. İşte bunun şahitliğini de yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? Etrafa duyuracaksınız. Ne yapsın?
Onu meclise sokarlar mı gitmesinde? Elbette gidecek. Elbette gittiği meclise girdiği zaman kürsüye çıkıp ben mevcut anayasaya, anayasayı korumaya, Atatürk ilke ve inkılaplarını korumaya yemin ediyorum diyecek. Demese bırakmazlar. Diyenlere de söyleyin. De, demenin, oraya gitmenin fetvasını kimden aldınız? Kimden aldınız? Diye söyleyeceksiniz. Biz Kur'an ayetleri ışığında öğrendik ve bildik ki, iman ettik ki, Allah'a ve peygamberlerine iman etmenin bir gereği de gerçeklerin şahitliğini yapmaktır. Binaenaleyh bu gerçeklerden birisi de nedir? Mustafa Kemal'in arkasından gitme, en azından onun mezarı başına gitme, en azından onun sistemini, onun getirdiği sistemin bir gereği olan demokrasiye bağlı kalma, laik düzene bağlı kalma. İşte bu da kafirliğin kendi, kendisidir. Ve küfür safındadır. İki saf, unutmayın. Kur'an nazarında, İslam nazarında iki saf var. İki cephe var. Biri iman cephesi, iman safı, biri küfür cephesi, kafir cephesi, kafir safı. İşte okuduğum birinci ayette de bu mesele kendini göstermektedir. Küfür cephesinde olanlar neden iman cephesi safı dururken küfür cephesine sapıyorlar? İşte onun sebeplerini göstermek üzere Cenab-ı Hak buyuruyor. Özet olarak söyleyeyim, bunlar dünya adamı da onlar. Mallarından, canlarından korkuyorlar da onlar. Netice bu. Özeti bu. Mallarından, canlarından korktukları için iman cephesi dururken, iman safı dururken küfür safında yerlerini alıyorlar. Yahut bazen orada, bazen burada yerlerini alıyorlar.